Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size pufur pufur kabaran bir ıslak tek kek tarifi yapacağım. Öncelikle üç tane yumurtamızı koyuyoruz. Daha sonra bir bardak şeker ekliyoruz. Kekimizin iyice kabarması için bunların ikisini önce bir kaşık yardımıyla, daha sonra bir çırpıcı yardımıyla karıştıracağım. Evet, şimdi çırpıcıyla karıştıralım. Şekerle yumurta bu şekilde köpük köpük olana kadar çırpıcı yardımıyla karıştırıyoruz. Daha sonra bir bardak sıvı yağ ekliyorum. Bardaklarım iki yüz milim. Bir bardak da süt ekliyorum. Şimdi tekrar bu şekilde karıştırıyorum. Şimdi bir bardak unumu ekliyorum. dört yemek kaşığı kakaomu ekliyorum. Bir paket vanilya ekliyorum üzerine. Ve bir paket de kabartma tozumu ekliyorum. Öncelikle bir çırpıcı yardımıyla karıştırıp daha sonra onu çırp, mikser yardımıyla çırpacağım. Bütün malzemeleri bir çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum bu şekilde. Malzemelerin tamamı karıştı. Şimdi bu yaklaşık otuz santim çapında bir e, borcam tepsiye koyacağım. Tepsimi daha önceden yağlamıştım. Şimdi kekimin tamamını içine boşaltıyorum. Şöyle de bir kaşık yardımıyla hepsinin içine akmasını sağlıyorum. Yağlı tepsiye malzememi döktükten sonra şu şekilde bir sallıyorum. Daha önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırına şimdi kekimi süreceğim. Şimdi kekimi fırının ortanın biraz alt kısmı olan bölgeye yerleştiriyorum. Yaklaşık yarım saat pişmesini bekleyeceğim. yirmi beş dakika sonra bir kürdan testi yaparsınız. Eğer pişmemişse yarım saat sonra pişmiş olacaktır. Bu şekilde fırınımı, kekimi sürdüm ve pişme.
Evet, tam yarım saatimiz oldu. Şimdi kürdan testimizi yapalım. Gördüğünüz gibi kekimiz tam pişmiş. Şimdi kekimi fırından çıkarıyorum. Kekimi fırından çıkardım ve şimdi soğuması için onu biraz bekleteceğim. Bu sırada üstünün harcını hazırlayalım. Harcı için bir bardak sütümüzü koyuyoruz. Daha sonra yarım su bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Ve üzerine şöyle yarımdan biraz fazla şeker ekliyoruz. Siz bunu yarım ya da tam bir bardak koyabilirsiniz. Daha sonra ise üç kaşık kakaomuzu ekliyoruz. Spangile tadında bir ıslak kek yapıyorum. Bu şekilde üç kaşık kakaomu da ekledim ve bunu karıştırıyorum bütün topaklar gidene kadar. Kaşıkla iyice çırptıktan sonra bir mikser yardımıyla çırpmaya devam ediyorum. Şimdi karıştırarak kısık ateşte bu şekilde kaynayana kadar pişirmeye devam ediyoruz. Evet, harcım kaynadı. Şöyle birkaç dakika daha pişirmeye devam ediyorum karıştırarak. Gördüğünüz gibi hiç topaklanma yok sürekli karıştırdığım için. Harcımız da hazırlanmış oldu. Kekimiz hafif ılıklaşmış oldu sosumuzu hazırlarken. Şimdi bu şekilde kekimi dilimliyorum. Evet, kekimin tamamını dilimledim. Şimdi üzerine sosunu dökeceğim. Sosumuz sıcak. Bu şekilde tamamına döküyorum. Şöyle dökmeye devam edeyim. Evet, kekimizin sosunu da döktükten sonra daha önce dilimlediğim yerlerden bu şekilde bir bıçak yardımıyla geçiyorum ki aralarına soslar iyice girsin diye. Tamamını bu şekilde yapıyorum. Şimdi dilimlerimizi tabağımıza alalım. Önce şu köşeden başlıyorum. Harcın tamamını çekti zaten.
Bunu sıcak yerseniz dediğim gibi tam bir spangle tadında oluyor. Gördüğünüz gibi muhteşem bir kek oldu. Üzerine şu şekilde Hindistan cevizi ile süsleyip ikram edebilirsiniz. Sosu da tadı da hamurun kalınlığı da çok iyi oldu. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olur, bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bildirim zillerini açmayı unutmayınız. Afiyet olsun. Sağlıcakla kalın.